Şimdi Allah.
Kemal Sokak 23 numara.
Ne oluyor ya?
Anladın mı ne oldu?
Anladım Selocan, anladım.
Ne anladın?
Bu alanda cepten annemin evini aramak, evden aramaktan daha ucuz.
Evinizdeyken sabit hatları aramanın en uygun yolu Ev Turkcell. Turkcell'den.
Her fırsatta söylüyoruz. Siemens almak çok kolay. Şimdi Siemens'ten buzdolabı alana fırın, bulaşık ve çamaşır makineleri tam 500 YTL indirimli. Ayrıca peşin fiyatına 6 taksit, Advantage'a özel 2 ay erteleme ve artı 8 taksit avantajları da Siemens'te. Siemens, gelecek evinizde.
Ev Turkcell'le nasıl indirimli konuşmaya başlarsınız? Evinizdeyken cep telefonunuzdan 8008'i arayın. Cebinize gelen onay mesajıyla Ev Turkcell aboneliğinizi başlatın. Evinizdeyken sabit hatları aramanın en uygun yolu Ev Turkcell. Turkcell'den.
Hiç gerçek aşkı tattınız mı? Barilla. İtalyan usulü aşk.
Vay buyur abi, gelsene şöyle.
Diji var ya, bugün kafayı yiyeceğim ha. Yemin ediyorum ne istediğimi bilmiyorum ha.
Yani şu an kafan o kadar karışık.
Şöyle bir dram koysana, ağlamalı bir film.
Ah canım benim ya. Sen benden Oscar'lı bir film istiyorsun.
Ya dramı ne yapacağız ya, boş ver. Sen güldür abi, beni neşelenelim.
Ha güldüreyim. <laughs> Bir sürü komedisi.
Ya boş ver, boş ver, dur bırak gülme şimdi. Çocuklaştır beni abi, biraz çocuklaşalım ya.
Bence şu an sergilediğin tavır zaten son derece çocukça abi. Ama sen çocuk programı istiyorsan eğer...
Sen beni şaşırt abi.
Şaşırtayım mı?
Şaşırtsana.
<laughs>
Diji, Diji, tak fişini Allah rızası için ya.
Arabaya benzin de alayım mı abi?
Canınız o anda ne isterse onu gösteren TV. Yani Diji, yani Dijitürk.
Birinin sizin için sağlıklı, doğal, lezzetli bir domates yetiştirdiğini düşünün. Üstelik bir de doğradığını düşünün. İşte tat doğranmış domates. Gerçek tatlar korumamız altında.
Bazı otomobillerden mükemmel bir sürüş keyfi beklersiniz. Bazılarından konfor. Bazı otomobillerden güçlü olmasını beklersiniz. Bazılarındansa güvenli. Şimdi tüm bu özellikler tek bir otomobilde birleşti. Yeni Renault Laguna. Beklentilerinizi özgür bırakın.
Vücudumuzun verdiği hastalık sinyallerini algılayabiliyor muyuz? Sağlıklı bir vücuda sahip olabilmek için nelere dikkat etmeliyiz? Sağlığınızla ilgili merak ettiklerinizi uzman doktorlarımıza canlı yayında sorabilir ve ne yapmanız gerektiğini danışabilirsiniz. Doktorumuza soralım Showmax'te. Birbirinden ünlü ve usta oyuncu kadrosuyla tam bir kahkaha tufanı, doyulmaz bir eğlence. Cennet Mahallesi Showmax'te.
Çok da naziktir.